Merhabalar, iddialı bir girişle girdik değil mi? Geçen yıl söyleyip de çıkan soruları. Söyleyip çıkmayan şeyler oldu mu? Evet, bir o kadar da söylediğim çıkmadığı şeyler oldu. Bu yıl onları tekrar edeceğiz. Ama şunu söyleyeyim size, benim söyleyip çıkmadığı şeyler, yani yarı yarıyaydı aslında hemen hemen bakarsanız. 10 soru söylemişsem 5'i YKS ve MSÜ'de çıktı. Çoğu YKS'de çıktı. 4 tanesi YKS'de diyelim, bir tane MSÜ'de diyelim. Kalan çıkmayan 5'i KPSS'de çıktı. Genel anlamıyla. Hatta bu yıl, <laughs> geçen yıl söylediğim sorulardan 3 tane ben KPSS genel kültürde gördüm. Geçen yıl kanal takip edenler bilecektir. Peki bunları nasıl tahmin ettiğimizi Türk siyasetinin sınava etkisi adlı videomda anlatmıştım. Çok müneccim olmaya falan gerek yok. Şimdi bugün benden en çok istediğiniz şeylerden biri olan coğrafyayı konuşacağız. Coğrafya genel anlamda korktuğunuz bir ders ve neden korktuğunuzu bilmiyorum. Gayet kolay yapılabilecek bir ders. Burada öncelikle 3 baba isimle tanışalım. 1. Coğrafyanın Fatihi. 2. Bayram Meral. 3. Yavuz Tuna. Bu üç ismi iyi bileceksiniz. Bunlardan şöyle ilerleyeceğiz. Eğer beni dinleyen eşit ağırlık ve sayısal arkadaş veya dilci arkadaş isen sen coğrafyanın Fatihi ve Yavuz Tuna kanallarını kullanacaksın. Sözelciysen ekstradan Bayram Meral'i kullanacaksın. Şimdi bu coğrafyanın öncelikle eşit ağırlıkçı ve sayısalcı kardeşlerim şöyle çalışmasını istiyorum coğrafyayı. Öncelikle Yavuz Tuna kanalından dinler. Güzelce defterimize not alırız. Daha sonra aynı adamın Yavuz Tuna'nın yani harita çalışmaları diye bir oynatma serisi var. Yavuz Hoca'nın bu harita çalışmalarını dinleyerekten kendimize örnek haritalar yaparız. Şurada gördüğünüz gibi örnek haritalar. Kendiniz yapın bakın. Türkiye ve dünya boş haritasını Google'dan çıkarıp doldurun. Ve en önemli, en çok sorulan TYT coğrafya ve SOS 1'de en çok sorulan konular şunlardır. Önce TYT'sini söyleyelim. 1. İklim bilgisi. 2. Nüfus. 3. Doğal afetler. Bu üçü ve 4 arkadaşlar. Coğrafya bilimine giriştir. Coğrafya bilimine giriş sadece TYT'de gelir. Kalan üçü hem TYT hem SOS 1 dediğimiz eşit ağırlıkçıların sosyal kısmında gelir. Ekstradan SOS 1'de özellikle çok sık sorulan bölgeler ve ülkeler. Geçen yıl 100 defa dedim. Şehirlerin fonksiyonları, ülkelerin fonksiyonları, ülkelerin önemli özelliklerini bileceksiniz. 2. Küresel örgütler. 5 konu var yani eşit ağırlıkçılar. 6 konu var özür dilerim eşit ağırlıkçılar için. Sayısalcılar için de 5 konu. Peki ben size test kitabını çözmenizi önerir miyim? Hayır. Sayısalcı ve eşit ağırlıkların çok fazla test kitabı çözmesini istemiyorum. Ama illa abi ben bir test kitabı çözeceğim dersen ya bu kitabı ya bu kitabı, yani Limit Yayınları'nı ya da Yavuz Tuna'nın Test kitaplarını kullanabilirsiniz diyebileyim. Sözelciler için ise bunlara ekstradan madenler konusunun haritalar üzerindeki soruları gelebiliyor. Yani madenler konusunda işte şey verip sorabiliyor. Buradan hangi maden çıkabilir falan gelebiliyor. Nadiren olsa tarım çıkıyor. Kalan pek fazla konular çıkmıyor. Ha, turizmden soru geliyor mu? Geliyor ama yorum sorusu geliyor. O yüzden çok çalışmanı istemiyorum. Bu yıl turizmden gelebilir bu arada son yaşanan pandemiden dolayı. Bunlar geliyor. Peki aynı kitapların AYT versiyonunu sözelciler de çözebilirler. Bilginiz olsun. Dilci kardeşlerim de aynı şekilde sayısalcılarla aynı tuttuğum için onları sadece TYT'de çalışacakları için bence test kitabı çözmelerine gerek yok. Ne kadar sürede bitirilebilir coğrafya? Yaklaşık 1-1,5 ay şeklinde bitirilebilir. Bir de sözelciler eğer ki baktınız ki sizin çünkü konuyu iyi anlamanız lazım. Konular tam oturmuyor. O zaman Bayram Meral hocamızdan konu tekrarları dinleyebilirsiniz. Ama eşit ağırlıkçı ve sayısalcılar Coğrafyanın Fatihi kanalından tekrar videoları dinleyebilir. Peki ne zaman çalışmaya başlayalım coğrafya? Sözelci ve eşit ağırlıkçıların hemen başlaması gerekmektedir hızlı bir şekilde. Dilci ve sayısalcıların ise sınava 2-2,5 ay kala başlaması ideal bir sayıdır, zamandır. Eğer şimdi erkenden başlarsanız hem unutacaksınız hem de gerek yok. Çok zor bir ders değil coğrafya, açıkça söyleyeyim. Genel anlamıyla böyle. Hangi test kitapları kullanacağız? Hangi kanallardan çalışacağız? Hangi önem vereceğiz? Anlattık. Bu şekilde nasıl çalışacağımızı da anlattık. Özellikle harita uygulamalarına çok dikkat edin. Haritanın yanına konuyu 2-3 cümleyle özetleme falan, bunlar güzel taktiklerdir. Yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Coğrafyayı dert etmeyin. Coğrafya bizim işimiz. Halledeceğiz birlikte. Merak etmeyin. İleriki süreçte tekrardan soru tahmini videolarım sınava yakın dönemler 4-5 ay kala gelmeye başlayacaktır. O yüzden kaçırmamak için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.